Merhaba, ben Ebubekir Doğukan Uğurelli, Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf 2. öğretim öğrencisiyim. Görüntü işleme dersi kapsamında yapmış olduğumuz ödevlerin ikincisiyle devam ediyoruz. Ödevimiz gri veya indeksli imajlarda işlemler üzerine olacak. Öncelikli olarak ilk fotoğrafımızı okuyarak başlayalım. Burada bir folderımız içinde, ödev 2 folderımız içinde ilgili fotoğrafı okuyarak işlemlerimize başlayacağız. Bir değişken adı verelim. BS 1980 şeklinde. Imread komutumuz ile MATLAB'a fotoğrafımızı aktaralım. Görüldüğü üzere fotoğrafımız buraya geldi. Fotoğrafımız iki boyutlu bir diziden oluşuyor. Bu da bu fotoğrafın bir gri imaj olduğu anlamına gelir. Şimdi bu fotoğrafı görüntüleyelim. Burada da görüldüğü gibi 1 ila 15 arasında değerler almış imajımız. Gerçi arada bazı yerlerde 19 değerlerini de görüyoruz. 1 ile 20 arasında da diyebiliriz. İlgili fotoğrafı görüntüleyelim. Imshow komutu ile. Görüldüğü üzere resmimiz tamamen siyah olarak gözüktü. Burada bir sorun oldu. Bu şekilde gözükmesinin sebebi çok az sayıda piksel değerinin olması ve indekslenmesi. İndeksli bir imajı okurken ne yapmamız gerektiği ile ilgili şimdi bazı işlemler yapacağız. İndeksli imajları önce std gri imaja çevirmemiz gerekiyor görüntüleyebilmek için. Bunu yapmak için de map değerine, harita değerine ihtiyacımız var. Şu şekilde yazacağız.
Burada sintaksla ilgili bir yanlış yaptık. Daha sonra da imshow ile ilgili görselimizi göstereceğiz. Görüldüğü üzere resmimize erişmeyi başardık. Buradaki map değeri sayesinde. Şimdi bunları ikili bir imaja çevireceğiz. 0'dan 15'e kadar farklı tonlar değil, yalnızca 0 ve 1'lerden oluşacak bir resme çevireceğiz. Burada buzullar siyah olarak sıfırla temsil edilecek. Beyaz, kara bölümleri sıfırla temsil edecek. Beyaz alanların tamamı da 1 olacak. Piksel değerleri. Bunu yapmak için de BW black and white şeklinde bir değişken oluşturalım. Imbinarize komutunu kullanacağız. İnşallah da bunu görüntüleyelim. Görüldüğü üzere yine resmimizde bir yanlışlık var. Tam olarak istediğimiz yapıyı elde edemedik. Bunun sebebi de imbinarize komutu gri imajlarda çalışmak üzere üretilmiş. İndeksli imajlarda çalışmak üzere üretilmiş bir komut değildir. O yüzden ilk önce imajı griye çevirmemiz gerekiyor. Bu imajı griye çevirmek için de index to gray komutunu kullanacağız.
Daha sonra da görüntümüzü imshow ile görelim. Biraz daha aslında istediğimiz yapıyı elde etmiş olduk. Öncelikle görüntüyü bir griye çevirdik burada. Şimdi binarize komutunu kullanarak ikili bir resme çevireceğiz. Imshow ile de binarize ettiğimiz görseli görüntüleyeceğiz. Görüldüğü üzere kara parçaları siyahtan, diğer bütün beyaz alanlarda tamamen beyazdan oluşuyor. 0 ve 1'lere indirgemiş olduk görselimizi. Bu imajın boyutlarını öğrenelim. Ne kadar buzul var, ne kadarı buzul, ne kadarı değil şeklinde. Bunu öğrenmek için de size komutunu kullanacağız. Size isminde bir değişken oluşturalım. Bir de buradaki toplam alanı da bulalım. Görüldüğü üzere görselimizdeki toplam alan burada area eşittir değeriyle geldi. Şimdi bunlardan kaç tanesinin buzul olduğuna bakalım. Bunu da imshow'la öncelikle bir görüntüleyelim. Buzulları bulmak için toplamda kaç tane bir olduğuna bakmamız gerekiyor aslında. Beyaz alanlar buzullarımızı temsil ediyordu. Bunu yapmak için de number of non-zero komutunu kullanacağız.
Birlerden oluşan alanlar total görsel alanımızdaki şu değeri kapsamaktaymış. Şimdi buzul oranını bulalım. Bunun için de oran 1980 şeklinde bir değişken oluşturalım. Diyelim. Görüldüğü üzere %69.7'lik bir alan buzullardan oluşmaktaymış. İnşallah da tekrar gösterelim. Şurada görmüş olduğumuz resimdeki beyaz alanlar total alanımızın %69.7'sini kapsamaktaymış. Şimdi iki imajı yan yana gösterelim. Imshow pair fonksiyonu ile montajlayalım. Görüldüğü üzere bu bizim gri imajımızdı. Buradaki kara parçalarının tamamı artık sıfırlarla gözüküyor. Beyaz buzul alanlarının tamamı da birlerle gözüküyor. Birbirinden tam olarak ayırmış olduk. İmajımızı şimdi siyah beyaza çevirelim. Bunun için de öncelikli olarak aynı işlemleri aslında 2011 görseli için de yapacağız. Şu görsel için. Öncelikle görselimizi okuyarak başlayalım.
Şu an görselimizi MATLAB'a aktarmış olduk. Buradan tıkladığımda da açıldığında görselimin geldiğini görebiliyorum. Şimdi aynı görseli griye çevirelim. Daha önceki problemleri yaşamamak adına. Index to gray komutu ile. Şimdi de aynı görselimizi binarize komutuyla ikili bir imaja çevirelim. Daha sonra da bu görselimizi imshow ile gösterelim. Görüldüğü üzere 2011 görselini öncelikle gri bir imaja çevirdik. Daha sonrasında binarize komutuyla birlikte 0 ve 1'lerden oluşan kara parçalarının 0, buzulların 1 olarak gösterildiği ikili imaja çevirdik. Şimdi bu iki imajımızı yan yana gösterelim. Show pair fonksiyonunu kullanarak. Burada yapmış olduğumuz şey 2011 ve 1980 görsellerini binarize ettiğimiz iki görseli üst üste koymak aslında. Bu iki görseldeki kara parçalarının farklılıklarını buradaki gri tonlarındaki renklerden görüntüleyebiliyoruz.
2011 görselinde buzul olan yerleri bulalım şimdi de. Bunun içinde buzul 2011 şeklinde bir değişken tanımlayalım. Number of non-zero fonksiyonu ile yapacağız bunu da. Toplam alanımızı bulduk. Şimdi de oranı bulalım. Yüzdelik olarak. Çarpı 100 şeklinde. Görüldüğü üzere 2011 görselimizdeki buzul oranı yüzde resmimizin imajımızdaki %56.5'lik bir alanı kapsamakta. Buzullarda yüzde kaç erime olduğunu tespit etmek için şimdi bir işlem yapalım. Buzul kaybı şeklinde 1980'den 2011'e kadar ne kadar buzulun eridiğini tespit edeceğiz. 100 şeklinde. Bu işlemi yaptığımız zaman 1980'den 2011'e kadar %18.8'lik bir buzulun eridiğini, kaybolduğunu görüntüleyebiliyoruz. Toplam alanı hesaplamak için de şöyle bir işlem yapalım. Bunu da kullanabiliriz. Bu da aslında toplam alanı görmek için kullanılabilecek farklı bir fonksiyon çeşidi. Şimdi black and white imajlarımızı kaydedelim. Binarize ettiğimiz Imwrite komutuyla önce .png olarak kaydedelim. Yine 2011 görselimizi de aynı şekilde kaydedelim.
İki görselimizi de kaydettik. Karşılaştırmak istersek eğer bu görselleri şu işlemi yapabiliriz. Image overlay. İki görselimizi karşılaştırdık. Şimdi imshow'la bunu gösterelim. Bu da iki görselimizin karşılaştırılmış hali. Siyah beyaz şeklinde karşılaştırmayı görüyoruz. Bunu da kaybetmemek için imwrite komutuyla yine aynı şekilde bu görseli de kaydedelim. PNG adıyla kaydedebiliriz. Bu görselimizi de kaydetmiş olduk. Şimdi aynı işlemi 2011 için de yapacağız.
Aynı işlemi 2011 için de gerçekleştirdik. Imshow'la buzul 2011 11 görselimizi de gösterelim. Görüldüğü üzere burada da siyah beyaz şeklinde karşılaştırmayı görüyoruz. Bunu da kaydedelim. Imwrite komutunu kullanarak. Imwrite komutuyla bu görselimizi de kaydetmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim.